Gündemimiz malumunuz deprem bölgesinin yeniden inşası. Buradaki hem istihdamın yeniden yerine gelmesi hem de elbette depremzedeleri yeni evlerine kavuşturmak öncelikli amaçlardan biri. İş dünyasının deprem bölgesine konut desteklerinden bahsedeceğiz. Yeni bir proje var TOBB'un El Verin Ev Yapalım kampanyasını konuşacağız ve farklı çözümleri de aslında bu programda değerlendiriyor olacağız. PAGEV ve TOBB Plastik Kauçuk Kompozit Sanayi Meclis Başkanı Yavuz Eroğlu bizimle birlikte. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygu Hanım.
Şimdi öncelikle bu TOBB'un kampanyası ile ilgili konuşmak isterim sizinle. Buna dair detaylar nelerdir? Bölgeye nasıl bir konut desteği sağlamayı düşünüyor iş dünyası? Neler söyleyeceksiniz?
Evet, öncelikle tabii yaşanan bu tabii afet sonrası en önemli şey bizlerin bir araya kenetlenmesiydi. Bunu çok şükür hep birlikte başardık. Dönemin bu krizin ilk anlarında bütün Türkiye kenetlenerek bütün olarak bölgede zarar gören afetzedelere, depremzedelere acil ihtiyaçlarının giderilmesi için katkı verdik. Tabii bunun önemli bir noktası da sanayimiz, ticaretimiz, sanayi, ticaret, esnafımız bir araya gelerek bu konuda birçok acil sorunun çözülmesine katkı verdik. Ancak tabii burada en önemli konu bu depremin bir sonraki aşaması, yani depremzedelerimizin kalıcı konutlarla kendi bölgelerinde tekrar bir konut seferberliğiyle yuvalarına kavuşabilmesi. Bu noktada da Türkiye'deki en üst sanayimizin, odaların, borsaların üst çatı kuruluşu Türkiye Odalar Borsalar Birliği olarak da Sayın Başkanımız Rıfat Hisarcıklıoğlu önderliğinde bir kampanya başlattık. Kampanyayı da ilk elini taşın altına koyan TOBB oldu. 1 milyar liralık nakdi yardımla birlikte depremzedelerimiz için bölgede konut kampanyası başlattık. Amaç depremzedelerimizin kalıcı, güvenli konutlara kavuşabilmesi. Bir yandan da bizim Türk iş dünyası olarak bölgeye daha fazla ne yapabiliriz? Gerçekten enerjimizi burada nasıl daha iyi çözüm üretmeye aktarabiliriz noktasında da TOBB'un önderliğinde gerçekten ihtiyaç olan bir noktayı kamuyla birlikte Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın bize tahsis ettiği alanlarda onların denetlediği bir yapı sistemi içinde ama ihalesinden üretimine kadar TOBB'un düzenlediği bir çalışma içinde bölgede depremzedelerimize konut üreteceğiz. Bununla ilgili çalışma devam ediyor. Şu anda Türkiye'nin her noktasında küçük büyük demeden, yani bir tuğladan, bir daireden veya bir apartman bloğuna kadar herkesin katkı verebileceği bir kampanya başlatıldı. Adı da El Verin Ev Yapalım kampanyası. TOBB'un önderliğinde devam eden bu kampanyamızda iş dünyamızın sonuna kadar desteğiyle birlikte devam ediyor. Amaç da gerçekten orada zarar gören depremzedelerimizin tekrar eskisinden daha iyi konutlara kavuşabilmesi. Bu konutlarda da bölgenin kalkınmasını da bir tarafta yaralar sarılırken diğer tarafta da bölgenin geri düşmemesi, tekrar ekonomik anlamda da canlanabilmesi için katkı sunmak. Dolayısıyla TOBB burada önemli bir misyonu üstlenmiş durumda. Kamuyla birlikte bu konuyu çalışıyoruz şu anda. Birinci önceliğimiz tabii bu kampanyamız.
Çok girifli bir konudan bahsediyoruz. TOBB bunu nasıl yürütecek, bu süreç nasıl ilerleyecek? Biraz ona dair de detayları verebilir misiniz bizlere?
Tabii ki. Şöyle demin dediğim gibi öncelikle tabii burada en önemli şey eskisinden daha sağlıklı, daha kalıcı konutlar üretebilmek modern teknolojinin imkanlarıyla birlikte.
Muhakkak.
Bu noktada da ilk planda ne yapılıyor? Yer seçimi noktasında Çevre Şehircilik Bakanlığımızın tespit ettiği sağlam konutların yapılabileceği zeminler, alanlar belirleniyor. Bu alanlar Türkiye Odalar Borsalar Birliği'nin oluşturduğu modern bir şartnameyle, yani günümüzün modern tekniğinin, bilimin getirdiği en son güvenlik sağlayacak, konfor sağlayacak şartnameler veya izolasyonda enerji verimliliği sağlayacak şartnamelerle ihale ediliyor. Bu ihalenin sonucunda da 3+1 konutlar imal edilerek hak sahibi depremzedelere tahsis ediliyor. Aşağı yukarı tahminen söyleyebilirim, bu konutların bedeli aşağı yukarı 1.3 milyar lira civarında, 1 milyar 300 milyon civarında olacağı tahmin ediliyor şu anda. Yani bu konutlar da yine kamunun desteğiyle hak sahiplerine bu maliyetin önemli bir kısmı da sübvanse edilerek kamunun değişik fonlama, değişik finansman sistemleriyle depremzedelere sunulacak. Süreç içinde de demin dediğim gibi en önemli noktası bunun bir tarafta evet bir sosyal yardım boyutu var ama bir tarafta da bölgedeki sanayinin, bölgedeki gelişmişliğin ayağa kaldırılması tarafı var. Bu çok önemli. Ekonominin o bölgelerde de aktif olarak devam edebilmesine çok önem veriyoruz. Geçen gün açıklandı biliyorsunuz, ihracat içindeki İstanbul'un tek başına payı %47. Bursa ve Kocaeli'yi aldığımızda %60, %70'lere çıkıyor. Biz bunu daha dengeli hale getirmek için yıllardır kamu olarak bölgeye teşvikler veriyoruz. Ancak yaşanan bu afetle ister istemez o bölgede yaşayan birçok insan yerinden yurdundan oldu. Başka yerlere gitti. Onları tekrar o bölgelere alarak, onlara çok daha yaşanabilir konutlar sunarak tekrar o bölgede gelişmenin, kalkınmanın, ülkedeki refahın da bütün Türkiye'ye yayılmasına katkı verecek bir proje olacak Duygu Hanım.
Evet.
Farklı bir projeden daha bahsedeceğiz. Şimdi bir taraftan siz diyorsunuz ki sanayici sermayeyi toprağa gömmesin, atıl hazine arazileri değerlendirilsin burada. Bu konuya ilişkin akıllı fabrika projesine dair de söyleyecekleriniz vardır diye düşünüyorum. Neler ifade edeceksiniz?
Duygu Hanım, biraz önceki haberinizde Sayın Cumhurbaşkanımızın saat 2'de açılışını yapacağı İstanbul Finans Merkezi'nin bankalar kısmı ile ilgili bir haber verdiniz. Çok önemli bir haber. Şimdi bu haberi biraz önce söylediğimle de birleştirip şu noktaya gitmek istiyorum. Bakın, İstanbul gerçekten Türkiye'nin tek başına küresel anlamda büyük bir markası. Bu markanın artık kamunun da istediği yüksek teknoloji, ürünlerin üretildiği, hizmetlerin üretildiği bir nokta haline gelmesi. Bunlardan bir tanesi de İstanbul'un finans vizyonu, finans merkezi vizyonu küresel anlamda böyle bir noktaya gitmesi. Bununla ilgili de şu anda bugün yapılacak açılışta önemli bir aşama kaydedilecek. Ama bir tarafta bunu yaparken diğer tarafta da hali hazırda bu gelişme içinde ne oldu? İstanbul'da yıllar içinde birikmiş bir sanayi var. Bu sanayi de sıkışmış durumda. Bu sıkışmanın içinde hem şehrin de yaşamını olumsuz etkileyen bir noktaya gidiyor. Çünkü şehrin içindeki bu küçük atölyelerimiz, fabrikalarımız ister istemez yoğun bir lojistik, nakliye, kamyon trafiğini de şehir içine taşıyor. Peki ne yapmak lazım? Şunu yapmak lazım. Bir, İstanbul'da şu anda demin biraz önce müjdesini aldığımız bu İstanbul Finans Merkezi'nin açılışı gibi yüksek değer üreten hizmet, sanayi, tasarım, Ar-Ge bu tür faaliyetleri İstanbul içinde tutup diğerlerini de muhakkak İstanbul'a ulaşım anlamında, istihdam yaratma anlamında ulaşılabilecek noktalarda toparlamamız lazım. Bunları nasıl yapacağız? Bunları çevreyle uyumlu modeller içinde şu anda yürüttüğümüz OSB'lerimiz var. Bunlarla yapacağız. Bu noktada da şöyle bir sıkıntımız var. Özellikle sanayici İstanbul'un civarındaki yerlere, yani İstanbul dışı civarındaki illere geniş arazilerle taşınıp üretimini, istihdamını arttırmak istiyor. Ama bir tarafta da maalesef burada çok yoğun maliyetlerle karşı karşıya kalıyor. Bu yoğun maliyetlerin birkaç tane sebebi var. Bir tanesi yeteri kadar sanayi arsası arzının olmaması. Bunun altında yatan sebebe baktığınızda zamanında tarım arazileri olarak işaretlenen önemli bir kısmı bugün artık bu vasfını yitirmiş arazilerin hala bu şekilde görünmesinden dolayı bu noktalarda sanayi arsası üretilemiyor ve üretilemediği için de çok yüksek maliyetlerle sanayici karşı karşıya kalıyor.
Evet.
İşletme sermayesini buralara kaybediyor ve maalesef Bu eski uygulamadan dolayı, o zamanki yapılmış yanlış işaretlemelerden dolayı davalarla, bakanlıklar arası kendi içindeki çekişmelerle maalesef sanayici önemli bir yatırım imkanından oluyor.
Evet.
Bu noktada sanayimizin işini kolaylaştıracak, özellikle yeni OSB'lerimizi hızlandıracak, hukuk noktasında da çözümleri hızlı üretecek, sanayici gözüyle o bölgeye katkı verecek yapıları da oluşturmamız lazım diye düşünüyorum.
Peki. Peki. Çok teşekkür ediyoruz katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Sağ olunuz. Kolaylıklar diliyoruz bizler de. Evet, PAGEV ve TOBB Plastik Kauçuk Kompozit Sanayi Meclis Başkanı Yavuz Eroğlu ile birlikteydik. KOBİ platformunda deprem bölgesine konut desteğini ve yeni projeleri konuştuk. Burada noktalıyoruz KOBİ platformunu. Saat başında yine birlikteyiz. Görüşmek üzere.